Rezonans Kanunu İstek Yönetimi Pierre Franckh. Genel bakış. Bugüne kadar istediklerinin gerçekleşmediğinden yakınıyorsan, sürekli başarısızlıklar seni buluyorsa ve hatta kimsenin başına gelmeyen aksilikler defalarca seni ziyaret ediyorsa, bu kısır döngünün içinden nasıl çıkacağının cevabını bu kitapta bulabilirsin. Rezonans Kanunu'nun işleyiş sistemini öğrendikten ve uygulamaya başladıktan sonra her şey mümkün. Bu özetle şunları öğreneceksiniz. Dünyanın her neresine gidersen git, aradığın karşına çıkar. Hayatta her şey bir bütündür. Titreşim alanın ve yaydığın enerji her neyse hayattaki bütünden o enerjinin karşılığını bulursun. En önemlisi de titreşim ve enerji alanını yönetmeyi öğrenebilirsin. Kim olmayı isterdiniz? Bu soru hayat devam ettiği sürece gelişimimizi devam ettirecek olan sorudur. Kaç yaşına gelirsek gelelim aynanın karşısına geçip kim olmayı isterdim diye sorabilme gücünü kendimizde bulmalıyız. İnsanlar ne olursa olsun olduğu kişiden farklı biri olamayacaklarını ve hayatlarını değiştiremeyeceklerini düşünüyorlar. Peki neden? İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur diyen yerleşmiş inançtan. Oysa ham madde kaya ya da elmas ya da cam olabilir. Evet, ham madde değişmez ancak yontulur, şekillendirilir ve değişir. İnsan da böyledir. İnsan gerçek sınırların sadece kafasının içinde olduğunu anladığında ulaşamayacağı hedef yoktur. Çünkü kainat bize olmamız gereken insan olmamız için sonsuz imkanlar sunar. Eğer imkansızı kabullenirseniz imkansızlığı kendiniz yaratmış olursunuz. Şimdi soluklanın ve düşünün. Hatta not alın. Sizi olmak istediğiniz kişi olmaktan alıkoyan sebep ya da sebepler nedir? Önerilen şeyler ilk önce sağduyunu rahatsız edebilir. Çünkü bugüne kadar öğrendiklerinden daha farklı bilgilerle karşılaşacaksın. Ancak rahat ol. Bu özette yazılan her şey uzun zamandır bilimsel bulgularla ispatlanmış ve binlerce insan faydasını görmüştür. Her devrin kendine özgü şifacıları, gelişim metotları ve her devir yeni sır ve sınırlar keşfeder. Rezonans Kanunu bu sırrı bize sunuyor. Bize etkili şekilde hayata istediklerimizi sunmayı öğretiyor. Aslında çok basit. Nasıl isteyeceğini bilirsen istediğini alırsın. Rezonans tam olarak nedir? Rezonans kelimesi anlam olarak eko, yansıma, titreşim demektir. Nasıl piyanoda bir tuşa bastığınızda tüm teller bastığınız tuşla bir rezonans alanı oluşturuyorsa, biz de rezonans alanımızı bulduğumuzda ahengi tuttururuz ve evrendeki her şey bizimle uyum içinde titreşmeye başlar.
İnsanlar, hayvanlar, eşyalar bizim durumumuza tepki vermek zorunda kalır ve gerçekten de tepki verirler. Benzer olan daima benzerini çeker kaidesinde titreşim alanımızda olan her şey karşı konulmaz şekilde hayatımıza çekilir. Tıpkı bir mıknatıs gibi. Rezonans alanınız olumlu ya da olumsuz ayrımı yapmaz. O yüzden bilinçli bir şekilde olumlu olanı hayatınıza çekmek sizin elinizde. Peki bunu nasıl yapacağız? Hadi bunu öğrenelim. bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulan HeartMath Enstitüsü, tüm dünyada devrim niteliğinde keşifleriyle bilinir. Kalp ve beyin hakkında yaptığı çalışmaların birinde duyguların ortaya çıkmasından sorumlu olarak kabul ettiğimiz organ kalbe odaklanır. Kalbin yaklaşık iki buçuk metre çapında bir enerjiyle çevrelendiğini görürler ve hayretler içinde kalırlar. İnanabiliyor musunuz? Kalp beyinden kat kat daha güçlü. Kalp sadece beyne, organlara ve yaşadığı çevreye değil, elektromanyetik dalgalarla dünyanın öbür ucuna kadar ulaşabilecek enerji gücüne sahip. Bunu öğrendiğimizde neden bazı isteklerimize kolaylıkla ulaşırken bazılarına hayatımız boyunca ulaşamadığımızın cevabını bulmuş olacağız. Bir şeyi doğru bir şekilde gerçekten istediğimizi düşünürüz. Oysa isteklerimizin gerçekleşeceğine duygusal olarak inanmadığımız, sadece beynimizle olumlamaları tekrar ettiğimiz sürece kalbimiz sadece beynimizle olumlamaları tekrar ettiğimiz sürece kalbimiz beş bin kat daha güçlü bir şekilde dünyaya gerçek inançlarımızı, yani daha çok şüphe ve korkularımızı yayacaktır. Unutma, sadece tüm kalbinle inandığın şeyler gerçek olur ve inan kalbinle dünyayı değiştirebilirsin. Çünkü o dünya üzerindeki en güçlü mahluk. Doğru bir istek için üç önemli şart vardır. İlk olarak istediğiniz şeyi mantık sınırlarından kalp sonsuzluğuna çekmek. İkincisi, isteklerinin gerçekleşeceğine bir an şüphe etmeden her an onların gerçekleşeceğine ikna olmak. Son olarak isteklerin gerçekleşecekse onlar henüz gerçekleşmeden mutlu bir ruh haline sahip olmak. Bu şekilde hedeflediğin şeyin rezonans alanına girebilirsin. Dış dünya her zaman iç dünyadaki bilinci yansıtır. İnançlarımız dış dünyamızı değiştirmeyi nasıl başarıyor? Senelerce sana herkesten ayrı olduğun bilinci verildi. Bu bilinç sende tecrit ve yalnızlık hissini büyüttü. Oysa modern bilim son zamanlarda her şeyin birbirine bağlı ve her şeyin birbirini etkilediğini kanıtladı. Birbirimizden ayrı değiliz.
Rusya Bilim Akademisi'nde bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan bir deney bu algıyı değiştirmek için büyük dönüm noktası oldu. D N A'nın özelliklerini araştırmak için deney tüpünün içindeki havayı çekerek boşluk oluşturdular. Ardından fotonlar, yani ışık enerjisi özel aletlerle görüldü. Fotonlar beklentilere uygun olarak boşlukta düzensizce geziyordu. Sonraki aşamada tüpün içine bir insan D N A'sı konuldu ve sonuç inanılmazdı. Partiküller bir anda farklı bir dizilime geçti. D N A partikülleri, yani parçacıkları direkt etkilenmişti. Böylece insan D N A'sının dış dünyayı doğrudan etkilediği ispatlanmış oldu. Bunun ardından D N A örneğini tüpün içinden aldılar, partiküllerin yeniden dağılmasını bekliyorlardı. Ancak beklendiği gibi olmadı. Fotonlar hala D N A oradaymış gibi düzenli duruyorlardı. Deneyler defalarca tekrarlanmasına rağmen sonuç aynıydı. D N A ve fotonlar fiziksel olarak birbirinden ayrı olsalar da birbirlerine bağlıydılar. Yapılan deneyler evrende her şeyin birbirine bağlı olduğunu söyleyen kuantum alanının varlığına dair olan teoriyi güçlendiriyor. Enerji ağı, iç dünya ve dış dünya arasında köprü oluşturur. D N A'mızı düşünce gücüyle değiştirebileceğimiz için hastalıkları da çok rahat bir şekilde bu yöntemle aşabiliriz. Ben sağlıklıyım. Sırtım harika. Sırtımı seviyorum. Güçlü ve dirençliyim. Enerjik ve hareketliyim. Eğer sürekli çabuk yorulduğunu ve halsiz kaldığını tekrar ediyorsan, ne yaparsan yap, düşünce ve sözlerini değiştirmedikçe bu devam edecek. Yazarın danışanlarından bir anne, düşme sonucu kararan ve doktorların tekrar beyaza dönmesinin imkansız olduğu çocuğunun dişini olumlu tekrarlarla beyaza dönmesini sağladı. Kuantum alanı bizim inanç ve düşüncelerimizin dünyada yayılabilmesi için ortam sağlar. Bu süreçte alanın uzaklığı hiç önemli değildir. Yan odanda da olabilir, dünyanın diğer ucunda da olabilir. Yaydığın enerji, karşındaki insanın haberi olsun ya da olmasın ona ulaşır. Ve unutma, yasa her zaman inancını onaylar. Her zaman evet der. Olum olumsuz ayrımı yapmaz. Asla sana karşı çıkmaz. Hayatının hiçbir önemi olmadığına inanıyorsan bunu elde edersin. Yasanın sana gerçek ve dürüst bir aşk hem de zenginlik ve makam vereceğine inanırsan bunu bulursun. Enerji koşulsuzdur. İsteğinin kabul edilir ya da ayıplanır olmasının da size destek veya köstek olmasının da bir önemi yoktur. Enerji senden ahlak talep etmez ve yargılamaz. Sadece yaydığın etkilere sürekli tepki verir. Yaydığımız en güçlü enerji aşktır. İstediklerine aşık ol.
Düşünceler çoğu zaman rezonans alanını genişletir. Kayıp ve kazaya dair düşünceler daha çok kaza ve kayıp yapmana sebep olurken, kazanmaya dair düşüncelerse daha fazla kazanmana sebep olur. Bedenimizde muazzam bir veri bankası vardır. Olumlu ve olumsuz düşüncelerle sürekli kendimiz rezonans alanımızı programlarız. Bizimle rezonans alanına giren herkesin tepki vermekten başka şansı olmadığı gibi, biz de aynı şekilde başkalarının rezonans alanına karşı koyamayız. Bizimle uyum içinde titreştiklerinde onlara çekiliriz. Tam birini düşünürken onun araması buna çok güzel bir örnektir. Peki bunu nasıl başaracaksın? Bu işin sırrı öncelikle seni çevreleyen her şeyle nasıl bir bağlantı içinde olduğunu anlamandır. Bir sonraki aşamada bilinçli bir şekilde hayatta istediğin şeyleri rezonans alanına çekmendir. Kendinin evrenin bir parçası olarak gördüğün ve kendini diğer yaratılanlardan ayırmadığında, istediğin ve özlem duyduğun hayatı çağırmak için ilk ve en önemli adımı atmış olursun. Ancak her şeyle bağlantılı olduğunu anladığında evreninin büyük gücüne erişebilir, ondan faydalanabilirsin. Olmak istediğin kişiye ve şu anda olduğun kişiye bak. Eğer arada büyük bir fark varsa hızla inancını olmak istediğin kişiye yönlendir. Olmak istemediğin kişiyle vakit kaybetme ve günlük hayatını buna göre şekillendir. Bugün düşündüğün şeye yarın dönüşürsün. Bu da İsteklerinle aynı rezonans alanına girmenin etkili yolları. Bu bölüm istemenin pratiğini anlatıyor. Bu öğretileri hayatınıza uygularken her zaman doğru rezonans alanını üretmen gerektiğini bilmelisin. Eğer bu alana ulaşırsan dünyada istediğin her şeyi elde edebilirsin. Eğer bu konuda kendini kasar, ciddi bir tavra bürünür ve yapmam gerekiyor diye zorlarsan, ister istemez baskı altına alınmış ciddi ve negatif bir rezonans alanı oluşturmuş olursun. Başta olumlu bir imge, olumlama ve inanç geliştirmekte zorlanabilir, üzüntü ve şüphe hissedebilirsin. Yeni bir öğretiyle karşılaşıyorsun. Böyle tepki vermen çok normal. Böyle anlarda düşündüğün ve hissettiğin her şeyi hayatına çektiğini düşünerek kendini akışa bırak. Başkalarının rezonans alanını bozması mümkün mü? Elbette mümkün. Olumlu duygularla güne başlamışken kendini bir anda stresli bir kavganın içinde bulabilirsin. Karşındaki insanın rezonans alanı daha güçlü olduğu için öfkesiyle seni kendi alanına çekmiştir. Ancak şöyle de bir gerçek var ki içinde kavga potansiyeli olduğu için onun alanımızı kirletmesine izin vermiş oluruz. İçinde olmayan hiçbir şeyi dışarıda bulamazsın. Size değersiz ve aşağılık hissettiren herkes rezonans alanınızı bozar. Çevrenizi size inanan, destekleyen insanlarla doldurun. Hedefleriniz ve tutkularınız konusunda sizi kısıtlayan ve engelleyen insanlarla neden bir arada olasınız ki? Negatif rezonans alanlarını çok dikkatle süzdüğünüzde fark edebilirsiniz belki de çok yakınınızda.
Bunu anlamanın çok kolay bir yolu var. Neredeyse her gün vakit geçirdiğin kişilerin ismini alt alta yaz ve yanlarına çok düşünmeden ne hissettirdiklerini yaz. Mesela neşeli, rahatlatıcı, kıskanç, üzgün, kısıtlanmış, gayretli gibi. Kendinizi onların yanında gerçekten olduğunuz gibi gösterebiliyor musunuz? Başka insanların senin hayatına kendi yargılarını getirmesine ve seni değersiz hissettirmelerine daha ne kadar devam etmek istiyorsun? Bu insanlara hayatına müdahale etkisi veren tek kişi sensin. Sana yardım etmeye hazır olan, cömert sevgi ve desteğini sunan insanları hayatına topla. Ayna nöronlar, başkalarının deneyimlerini kendi deneyiminiz gibi hissetmenizi sağlayan şeylerdir. Bu yüzden sık sık başarı filmleri izleyin ve kitaplar okuyun. Beynin onu sen yapmışsın gibi ağlar üretecek ve sana başarı rezonans alanı oluşturacak. Başkalarının başarı hikayeleri kendi sınırlarından çıkmanı sağlar. Aslında hiçbir sınır yoktur. Sözde engeller daha büyük atlayışlar yapmak için basamaklardır sadece. Kendini olmak istediğin kişi gibi hayal ederek görselleştir. Almak istediğin evin muhitinde gez. Almak istediğin arabayla test sürüşüne çık. Gözlerini kapatarak olmak istediğin kiloya ulaş ve bunlar gerçekleştiğinde neler hissedeceğini hisset. Hayallerini arkadaşlarına anlat. Dalga geçiyorlarsa uzaklaş. Kendine hayali arkadaşlar oluşturarak onlara anlat. İsteğini en ince ayrıntısına kadar düşün ve yaz. Hayatına girmesini istediğin her şeyi yazarak sürekli görebileceğin bir yere as. Rezonans alanın onları sana getirecek. Son özet. Bu kitabın ana mesajı şudur. Dünya tamamen önüne serilmiş durumda. Bu her zaman böyleydi. Enerjinin sana doğru akabilmesi için tek yapman gereken karşında duran kapıyı aralamak. Sen hazır olduğunda gerisini rezonans alanı halledecek. Öneri: İyi hissetmek için kendine izin ver. Sadece yapıcı edebiyat oku. Cesaret veren filmler izle. Ruh halini düzeltecek müzikler dinle. Nazik mektuplar yaz. Düşüncelerini bir günlüğe kaydet. İsteklerini gerçekleştireceğin alana yönelt. Düşünceni istediğin yöne çevirdiğinde inançların kısa sürede değişir. İnançların değiştiğinde hayatın değişir.